Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzinede kek yapacağız. Ama daha sonrasında kekimizi, yani pandispanya hamurumuzu kuzinede yapacağız. Fakat pastamızı dışarıda yapacağız. Çocuklar bugün canı pasta istedi. Pandispanya keki de ben marketten almayı tercih etmiyorum. Evde yapacağım. Evde tek yumurtayla yapacağım. Daha hafif olacak ve daha kabarık olacak. Siz de tek yumurtanız varsa bunu pandispanya <laughs> keki olarak değerlendirebilirsiniz. Yine önceden söylemeliyim ki yine bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Onun dışında da bu sene biliyorsunuz hedefimiz 50.000 aboneyi hızlı bir şekilde geçmek. Sizlerin yardımıyla gerçekten bu çok keyifli oluyor. Herkese de teşekkür ederiz ayrıca. Pastamızı ben söyleyeceğim. Ada da bana yardımcı olacak kendisi. Şimdi tek yumurtayla biliyorsunuz pandispanya yapacağız dedik. Bu bahçeden aldığımız yumurtamız. Kendisi tamamen <laughs> organik. Şimdi bu yumurta tabii buzdolabında olduğu için bunu ılık suyla biraz ılındıracağız. Dök, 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 dök. Evet, bu suyumuz ılık. Bunu bu şekilde ılıtacağız. Yani sıcak olması gerekiyor yumurtanın. Adacığım yumurtayı kırsın. Kır bakalım. Isınmıştır herhalde. Güzel kır ha. Evet. Evet, gayet gördüğünüz gibi güzel. Şimdi bunu çırpacağız. Güzelce bir çırpıp kabartacağız. Önceki işimiz bu. Gördüğünüz gibi Evet, köpük köpük oldu.
Bayağı köpürdü.
Şimdi şekerini ekleyelim Adacığım. Şimdi şekerle birlikte çırpacağız. Dök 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 dök.
Wow.
Yarım su bardağı süt döküyoruz. Su bardağı da içme suyu koyuyoruz. Sütlü suya koyduğumuz için bardağı rengi şey oldu. Yarım su bardağı koyduk diye merak ediyorsanız eğer, pandispanya hamuru pasta gibi, yani kek gibi olmasını istemediğimiz için, daha böyle pufidik olmasını istediğimiz için yarım bardağını da su olarak ilave ediyoruz. Bunda. Su bardağı da sıvı yağ ilave ediyoruz.
Kaşığı da kakao ilave edeceğiz şimdi. 2, 3. Bunu da elekten geçiriyoruz. Evet, eliyoruz. Ele, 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 ele.
Abba, abba. Efendim?
Ata da elma yiyecek. <laughs> Şöyle elinle vurursan daha iyi olur. Unumuzu da karıştırıyoruz. Hamur kabartma tozumuzu koyuyoruz. Bir de gördüğünüz gibi hamur kabartma tozu ve şekerli vanilin koyuyoruz. Ona da güzel ve hoş bir koku vermesi için. Onları da eleyeceğiz unla birlikte. 2 bardak da un koyacağız. Evet, ikinci bardağımızı da koyuyoruz. Harikasın Atacığım. Şimdi bunları eliyorsun. Hadi bakalım ele. <laughs> Ele, ele, ele. Böyle güzel güzel pufidik bir pastaban yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Tek yumurtayla mümkün. 4 tane yumurta ya da 3 tane yumurta koymamamın sebebi çok ağır olmasını istemiyorum. Çok ağır bir tat veriyor. O yüzden tek yumurtayla inanılmaz güzel kabaran bir pandispanya bekliyoruz. Evet, gerçekten çok güzel oldu. Şimdi onları hadi bakalım son işlemimiz olarak çırpıyoruz hemen. Evet, gördüğünüz gibi kıvamını aldı kremamız. Şimdi dökeceğiz artık.
Yam yam.
Evet, şimdi borcama koyuyorum. Siz isterseniz başka şeyiniz varsa onu da koyabilirsiniz. Bende olmadığı için.
Çok güzel bir görüntü var şu an. Oo.
Evet, adacığımız pandispanya kekimizin hamurunu hazırladı. Onun ellerine sağlık. <laughs> Şimdi kuzinemize koyalım. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum gerçekten. Hiç kuzinede yapmadım daha önceden. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Anne yalnız orada patlamasın.
Evet. Biraz daha çırpın. Yok canım, patlamaz.
Cam.
O borcam zaten. Sıcağa dayanıklı. Evet. Sobamızda görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Gürül gürül yanıyor. Sıcacık. Artık şey yapacağız. Bekleyeceğiz bakalım. Göstereceğiz nasıl olduğunu.
Burası hamam gibi olmuş. Kuzinemiz güzel güzel yanıyor.
Çok sıcak.
Bakalım kekimiz olmuş mu?
Ata da bakacak.
Pandispanya kekimiz.
Ata da keke diyor.
Gösterelim mi? Bakar mısınız şuna?
Wow.
Harika. Nasıl kabardı?
Wow.
Şöyle göstereyim.
Ata da wow diyor.
Bayağı güzel kabarmış durumda. Muhtemelen oldu bu. Aynen. Bakar mısınız? Harika. Tabii şimdi bu üstü birazcık <laughs> yanmış gibi.
Ataya
Çok hafif. Ama yanık değil de hani fazla
pişmiş.
pişmiş. Gördüğünüz gibi kuzinede harika bir pandispanya keki veyahut da normal bir kek yapabilirsiniz. Hem gazdan tasarruf hem tüpten tasarruf. Çok güzel bedavaya bir kek yapmış olduk.
Evet.
Yumurta da bedava, her şey bedava. <laughs> De yaptığımız pandispanya kekimiz harika oldu. Gerçekten şöyle göstereyim, hatta pufidik pufidik. Şimdi bunun üzerine krema istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz.
Evet.
Pandispanya kekinizi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İstediğiniz kremayı süsleme yapabilirsiniz. Biz kendimize göre, çocukların sevdiğine göre yapacağız. Böyle çatlamalar olabilir. Sıkıntı değil. Sonuçta üzerine krema kaplayacağız. Şimdi nasıl keseceğiz onu gösterelim. Önce şunların kenarlarından keseceğiz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Evet. Şurası biraz fazla piştiği için kuzinede işte fırın gibi tabii olmuyor. Dikiş ipi alıyoruz elimize ve dikiş ipiyle şöyle ortadan bir güzel bölüyoruz. Daha düzgün bir şekilde olacak. Evet, şunu şöyle çapraz yapalım şimdi. Evet. Şu anda gayet iyi bir şekilde ikiye bölündü iple. Evet, gördüğünüz gibi kuzinede yaptığımız pandispanya kekimizle çok güzel bir pasta yaptık çocuklarla. Şimdi onlar afiyetle yiyecekler. Siz de bu şekilde pasta deneyebilirsiniz. Kuzeninizle <laughs> yapabilirsiniz. Yoksa da fırınınızda yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Adacığım şimdi denesin bakalım. Güzel olmuş mu? <laughs> Hadi afiyet olsun. Bir lokma da sizin için.